Buhar tanklı ütülerde kolay bir e, kireç sökme yöntemi tavsiyesinde bulunacağım. Ütüyü çalıştırdıktan sonra iyice içindeki su ısındığı zaman su yalnız iyice kaynaması lazım, içindeki iyice ısınıp hazır konumuna geçtiği zaman ütünün gövdesini sağa ya da sola, yani şu şekilde şu şekilde sallayıp böyle bir çalkalayıp bundan sonra düğmeye bastığımızda tazikli bir şekilde buhar çıkartıp içerisindeki kireci ütü atıyor. Bakın görüyorsunuz bu şekilde. İçindeki bu işlemi birkaç defa yaparsanız cihazın içerisindeki buharın büyük kısmını atmış olacak. Kolay bir yöntem. Şöyle iyice çalkalamak gerekiyor. Sağa doğru iyice şöyle şöyle yan koyup basıncı bayağı bir işe yarıyor. Tazikli bir şekilde suya attığı için içerisindeki kireç bayağı bir temizleniyor. Gördüğünüz gibi altı falan da ütünün içinde bir şey kalmıyor yani.
Ama paneli çizgiler İyice bozuk olan.
Ha, bayağı bir fark etti.
O sana
Bu işlemi birkaç defa yapmanızda fayda var. Tavsiye amaçlı.
Panel sağlam mı? Panelde çizgiler var.
İyi günler dilerim.
Nasıl bir çizgi?